Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben elektrik öğretmeni Cahit KUMBASAR. Bugün sizlerle beraber e, tek butonlu on-off devresi yapacağız. Devremiz oldukça basit. Şuradaki butona bastığımızda e, şuradaki röle uçlarımız enerjileniyor. Dolayısıyla da açık olan kontağını kapatıyor. Lambama faz gittiği için lambam yanıyor. Butondan elimi çeksem dahil e, röle uçlarım enerjili kalacağı için lambam yanmaya devam edecek. Ta ki e, butona tekrar bastığımda röle uçlarımın enerjisi kesiliyor. Dolayısıyla da kapattığı kontağı tekrar açıyor ve lambam sönüyor. Burada dikkat etmemiz gereken olay şu arkadaşlar. Ben buraya lamba bağladım. Siz başka bir alıcı da bağlayabilirsiniz. Motor bağlayabilirsiniz. Burada bilmemiz gereken şey e, bağladığımız alıcının şebekeden çektiği akım. Yani eğer bir motor bağladınız ve şebekeden on amper çekiyorsa şuradaki rölenin kontakları, şu kontaklar on ampere dayanması gerekiyor. İşte siz bu işlemi yaparken e, alıcınızın şebekeden çektiği akımı bilmeniz gerekiyor. Ona göre de röle seçmeniz gerekiyor. Gelin şimdi devremizi yapmaya başlayalım. Öncelikle devremi kurmaya başlarken devre elemanlarımı plaketimin üzerine yerleştireceğim. Bu işlemi yaparken devre şemamı uygun bir şekilde yerleştirmeye özen gösteriyorum. Öncelikle giriş klemensini yerleştireceğim. Ben hemen işaretledim. Şu noktaya giriş klemensini yerleştiriyorum. Şu şekilde. Devam ediyorum. Şu noktaya da e, rölemin çıkışlarını e, için bir klemens koydum. Onu yerleştiriyorum. beş yüz elli beş entegremi yerleştireceğim. Yalnız entegremde şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen göstereyim. Şurada çentikli kısım e, bu sol tarafa bakacak şekilde arkadaşlar. Bacak sıralaması bir, iki, üç, dört ve hemen sağ taraftan beş, altı, yedi, sekiz diye gidiyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Entegremi de hemen şu noktaya yerleştireceğim. Şu şekilde. Şimdi de yüz K'lık direncimi yerleştiriyorum. yüz K'lık direncimi şu noktaya yerleştireceğim. Sonra on K'lık dirençlerimi yerleştireceğim. on K'lık dirençlerimi de şöyle yerleştiriyorum. Hemen diğerini de şu noktaya.
Şu şekilde. Şu noktaya da bir K'lık direncimi yerleştireceğim. bir K'lık direncimi yerleştirdim. E, transistörümü yerleştireceğim. Transistörüm B C iki yüz otuz yedi. E, bacak sıralamasını da göstereyim size. E, bacak sıralaması şu şekilde. E, kolektör, base ve emitter. Yerleştirirken e, kolektörüm e, sağ tarafta olacak şekilde yerleştiriyorum. Yani e, şu şekilde yerleştiriyorum transistörümü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, transistörümün kolektörü sağ tarafa bakıyor. Kolektör, base ve emitter. Rölemi yerleştireceğim. Rölemi yerleştirirken arkadaşlar rölemin e, şuradaki bobin uçları, şu noktaları bobin uçları, şunlar da açık kontak uçları. Bobin uçları e, transistörümün tarafında olacak şekilde, yani aşağıya bakacak şekilde yerleştiriyorum. Şu şekilde plaketimin üzerine oturttum. Diyotumu yerleştireceğim. Diyotumu yerleştirirken diyotumun yönü şu şekilde olacak. Artıdan eksiye doğru bakacak. Şöyle şu nokta arasına şu şekilde yerleştirirsem, evet, oturdu. Bu şekilde diyotumun e, artı noktası burada olacak. Eksi noktası burada olacak. Devam ediyorum. E, bir tane e, üç nokta üç mikrofaradlık kondansatörüm var. Kondansatörümün de eksisi aşağıya bakacak şekilde şu noktaya yerleştirdim. Bu şekilde. Devremde butonum ve anahtarım kaldı. Anahtarımı hemen şu noktaya yerleştiriyorum. Yerleştirdim. Butonumu da hemen şu noktaya yerleştirmeyi düş planlıyorum. Şu şekilde yerleştirdim. Devre şeklim e, bu şekilde olacak. Elemanların plaketin üzerine bu şekilde yerleştirecek. Şimdi elemanlarımı plaketime lehimleyeceğim. Sonra da bağlantılarını yapacağım. Malzemelerimizi plaketimizin üzerine e, sabitledik lehimle beraber. Şimdi devre şemamıza bakarak bağlantılarını yapacağız.
Evet, devremin bağlantılarını yapmaya başlarken öncelikle artıda artıyı takip ederek gidiyorum. Artı on iki voltumu şu klemensten uygulayacağım. Klemensimin şu noktasından. Buradan anahtarıma geleceğim ve anahtarımdan çıkıp artıyı devre elemanlarıma dağıtacağım. Ee, anahtardan çıktığımda devre şeklime baktığımda entegremin e, sekiz numaralı bacağına, dört numaralı bacağına, aynı zamanda şuradaki on K'lık direncimin girişine, bir de rölemin şu, e, şu taraftaki yani sağ taraftaki bobin ucuna artı on iki voltu uygulayacağım. Artı on iki voltumuzu şu kabloyla beraber e, anahtarımızın girişine, anahtarımızın çıkışından da e, sekiz numaralı, dört numaralı e, entegre bacaklarımıza ve aynı zamanda da e, şuradaki on K'lık direncimizin girişine bağladım. Bakın bu şekilde. Şuradan geldim. Kablo burada. Anahtara girdim. Anahtardan çıktım arkadaşlar. Entegremin sekiz numaralı bacağına, aynı zamanda direncimin on K'lık direncimin girişine, aynı zamanda dört e, nolu bacağını birbirine kısa devre ettim ve artı girişimi verdim. beş yüz elli beş entegremizin e, iki ve altıncı bacaklarını kısa devre ediyoruz ve bu kısa devreden de butonumuzun girişine bir ek alıyoruz. beş yüz elli beş entegremizin iki ve altıncı bacaklarını birbirine bağladık. Oradan da butonumuzun girişine geldik. Hemen göstereyim. Bakın şurada iki ve altıncı bacakları kısa devre ettik. Ee, buradan çıkarak butonumuzun girişine geldik. Şuradaki yüz K'lık direnç ile butonumun çıkışını, bir de kondansatörümün artı bacağını birbirine bağlayacağım. yüz K'lık direncimin şu çıkışıyla butonumun çıkışını, bir de kondansatörümün artı ucunu kısa devre ettim. Bakın burada arkadaşlar. Şimdi e, şuradaki e, yüz K'lık direncimin girişiyle entegremin üç numaralı bacağını, bir de şuradaki bir K'lık e, direncimin e, giriş ucunu birbirine bağlayacağım. Kısa devre edeceğim. Entegremin üç numaralı bacağını, şuradaki yüz K'lık direncimin çıkışını ve şuradaki bir K'lık direncimin girişini birbirine kısa devre ettim. Bağlantısını yaptım. Şimdi şuradaki bir K'lık direncimin çıkışından e, burada bulunan B C iki yüz otuz yedi e, tipi transistörümün e, base bacağına geleceğim. Yani şunun çıkışıyla base bacağını, yani şunun ikinci bacağını birbirine kısa devre edeceğim. Buradaki bir K'lık direncimin çıkışını e, B C iki yüz otuz yedi transistörümün orta bacağına, yani base bacağına bağladım. Şimdi bir numaralı kolektör bacağı ile şuradaki diyotun artısını, bir de rölenin bir bobin ucunu birbirine bağlayacağım. Transistörümün kolektör ucu, yani bir numaralı bacağı ile diyotumun artısını, bir de bobinimin bir numaralı bobin ucunu bağladım. Bakın arkadaşlar, burada transistörümün kolektörü, şurası da e, diyotumun artı ucu ve bobinim birbirine bağlandı. E, rölemin diğer bobin ucuyla e, Diyotumun eksi ucunu birbirine kısa devre edip e, artı şuradaki artıya e, ek almam gerekiyor. Diyotumun eksi ucuyla rölemin e, bir tane bobin ucunu birbirine bağladım ve bu bağlantıdan da şuradaki anahtarımın çıkışına geldim. Bağlantı burada arkadaşlar. Diyotumun eksisi, rölemin diğer bobin ucu ve şuradaki anahtarımın çıkışına bağlantımı yaptım. on K'lık dirençlerimin e, şu on K'lık direncimin e, çıkışıyla şuradaki on K'lık direncimin girişini birbirine kısa devredeceğim. Yani birbirine bağlayacağım. Buradan da butonumun girişine gideceğim. Entegrenin iki numaralı ayağını bağladığım ucuna yani gideceğim. on K'lık dirençlerimi şuradan şuraya bağladım ve bu ucu aldım. Butonumun girişine getirdim. Bakın arkadaşlar, burada on K'lık dirençlerimi kısa devre ettim. Buradan da şuradan direncimin orta noktasından da şu butonumun e, entegreyle iki numaralı bağlı olan bacağına bağladım. Kondansatörümüzün eksi çıkışını, şuradaki on K'lık direncimizin çıkışını, transistörümüzün emiter bacağını, bir de entegremizin bir numaralı bacağını arkadaşlar şuradaki eksi girişimize bağladık. Bakın arkadaşlar, e, kondansatörün eksisi, şu on K'lık direncin çıkışı, şu trans-, transistörümün emiter bacağını geldim sarı kabloyla bakın eksiye aldım. Şuradaki mavi kabloyla aynı yerden entegremin bir numaralı bacağına bağlantımı yaptım. Yani devreme eksi bağlantıları dağıttım. Rölemin e, açık kontaklarını, yani iki tane kontak ucu var. Açık kontakların uçları. Bu uçları şu klemense bağlamam gerekiyor. Kontaklarım burada arkadaşlar. Kontak uçlarım şunlar. Bu kontak uçlarımı çıkış klemensine bağlayacağım. Şunu bir tanesine, diğerini bir diğerine bağlantısını yapacağım. Rölemin kontak uçlarını da klemenslere bağladım. İki tane kontak ucu var arkadaşlar. Bir tanesini klemensin bir tarafına, diğerini de klemensimin öbür tarafına bağladım. Şimdi şöyle bir şey, rölemiz beş ampere kadar e, kontakları dayanabiliyor. Yani biz beş ampere kadar bir alıcı bağlayabiliriz. Eğer buraya iki yüz yirmi voltluk e, bir alıcı bağlayacaksak arkadaşlar, şu noktaları bantla yalıtırsak, üzerlerine bant çekersek bizim için daha sağlıklı olur. Tehlike arz etmez. Devremizi bitirdik. Devre bağlantılarını yaptık. Devremizin şu noktadan artı on iki volt ve eksi on iki volt girişini, yani beslemesini yaptık arkadaşlar. Ee, şuradaki klemens de zaten bizim rölemizin kontak uçlarına bağlı olduğu klemensti. Ben e, röle uçlarıma iki yüz yirmi voltluk bir lamba bağladım. Lambayı bağlarken şöyle yapıyoruz. Çok basit aslında. Direkt şebekeden gelen nötrü lambama bağladım. Sonra e, fazı, yani şebekeden gelen fazı e, rölemin açık kontağının bir ucuna, diğer e, çıkışını ise, yani lambaya giden kablomu ise diğer ucuna bağlıyorum e, rölemin kontağının. Dolayısıyla butona bastığımda rölenin bobini enerjileniyor. Kontaklarını kapatıyor ve lambam yanıyor. Butona bir daha bastığımda rölemin enerjisi kesiliyor. Dolayısıyla kontaklar eski haline dönüyor. Yani açıyor kontaklarını ve lambam sönüyor arkadaşlar. Şimdi test edelim. Butona bastım.
Rölem çekti. Lambam yandı. Kontağını kapattı şuradan. Bir daha basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rölemin bobinin enerjileri kesildi. Dolayısıyla da kontağını açtı. Lambama artık enerji gitmediği için lambam söndü. Ben devreme iki yüz yirmi voltluk bir lamba bağladım. Ee, dolayısıyla da dört wattlık bir lamba. Şebekeden fazla bir akım çekmiyor. Eğer siz e, röle çıkışına e, yüksek güçlü bir alıcı bağlarsanız rölenizin akımına dikkat etmeniz gerekiyor. Daha doğrusu yükünüzün şebekeden ne kadar akım çektiğini bilmeniz gerekiyor. Diyelim ki sizin şebekeden çekilen akımınız on amper ise buraya bağlayacağınız rölenin kontaklarında on ampere dayanması gerekiyor. Yani şu an benim kullandığım beş amperlik bir röle. beş ampere kadar yükleri bu röleyle e, anahtarlayabilirim. Ama işte daha güç arttıkça, şebekeden çekilen akım arttıkça e, rölemin akım kontaklarının akım güçlerini de artırmam gerekiyor ki e, yükü kaldırabilsin arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna ve abone olma butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.